Halam, halam, halam. Ne demiş halam? Ne demiş ya? Ne diyorsun halam? Seni alayım mı halam kucağıma? Alayım mı? Hamza abin nereye gitti halam? Ha, ne demiş abin? Halam. Çağatay. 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 Halacığım. Gel halam. Gel halam. Gel halam. Gel, gel, gel. Ce. Ce. Yok almayacağım seni, vazgeçtim. Almayacağım. Yok almayacağım. Gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Almayacağım seni. Yok almayacağım. Gidiyorum ben. Bay bay. Yok bay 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 almayacağım. Alayım mı lan? Lan alayım mı lan? <laughs> Ce. Ce. Muah. Muah.